Hepinize merhaba arkadaşlar. Ada elli dörtten hoş geldiniz. Bugün MrBeast çikolatasını deniyoruz. Bakın. MrBeast çikolatası. Buradan MrBeast'e çıkardığınız için çok çok teşekkür ederim. Deniyoruz. Hadi bakalım. Bakın sütlü. Arkasında da şimdi videomuzu durdurun. Şu Q R kodunu, şurada bir Q R kodu var. Videomuzu durdurun, okutun. Ya da ben şöyle ben videoyu şöyle durdururken siz telefonunuz arka kamerasıyla şu fotoğrafını çekin. Olduğu zaman ya şimdi yiyoruz bakalım. Aç. Arkadaşlar unutmayın, bu Amerikan çikolatası Chicago'dan geldi. Yeşilyurt A V M'de bulduk. Biz şu anda Samsun'dayız. Hadi paketi açıyoruz. Chicago'ya çok teşekkür ederiz. Tekrardan teşekkür ederiz. Arkadaşlar çikolatamız böyle. Normal çikolata gibi kokuyor. Hadi bakalım yiyoruz. Araba kutu verip hemen yiyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar.
Nasıl bilmiyorum.
Normal çikolata gibi. Ama bir tık daha farklı. Amerika'dan gelmiş. Tekrar teşekkür ediyorum. MrBeast'e bu çikolatayı çıkardığınız için. Bu arada yeni takipçilerimizi öğrendin mi? Düz yok.
Yanındakilerden biri değil mi?
Görüşürüz.